Merhabalar canlar, bu videoda Aralık ayında çıkış yapacak yirmi oyuna yakından bakacağız. Emek verirsen karşılığını alırsın felsefesine inancım sonsuzdur. Bunu her defasında söylememin ana nedeni her seferinde farklı izleyicilerin önüne çıkıyor olmamdan kaynaklanıyor. Videoya geçmeden önce eğer beni ilk kez izliyorsanız kanalıma abone olarak videoyu beğenerek, yorum yaparak, arkadaşlarınızla paylaşarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdi Aralık ayında çıkış yapacak yirmi oyuna yakından bakalım. Batman Arkham Trilogy. Rocksteady'nin beğenilen oyunları Arkham Asylum, Arkham City ve Arkham Knight'ı içeren bu koleksiyon Switch kullanıcılarına karanlık ve yoğun bir Batman deneyimini sunuyor. Dragon Quest Monsters: The Dark Prince. Square Enix ve TOSE tarafından geliştirilen, Square Enix tarafından yayınlanmaktadır. Dragon Quest Monsters serisinin yeni oyunu canavar yakalama ve R P G öğeleri sunuyor. Seriyi seven oyuncuların bu yeni oyunu beğeneceğini düşünüyorum. SteamWorld Build. The Station tarafından geliştirilen ve Thunderful Publishing tarafından yayınlanan SteamWorld serisinin en son oyunu. Şehir inşa ve yönetimini çeşitli oyun stillerine başarılı şekilde eklemiş yapım. Bu tarz oyunları seviyorsanız keyif alacağınızı düşünüyorum. Death Stranding. Kojima'nın benzersiz oyunu Death Stranding Apple cihazlarına geliyor. Görünüşe göre Apple, Mac'i oyuncular için daha çekici bir ekosistem yapmakta kararlı. Disney Dreamlight Valley, Gameloft Montreal tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir yaşam simülasyonu macera oyunudur. Erken erişimden çıkarak bu Animal Crossing benzeri oyun tam sürümü ve ilk büyük genişlemesi A Rift in Time ile birlikte piyasaya sürülüyor. Sonic Dream Team. Apple Arcade'e özel bu yeni Sonic oyunu platform özgünlüğü nedeniyle bazı oyuncuları kızdırdı. Klasik Sonic oyununda Doktor Eggman'i bir kez daha yenmek için Sonic ekibi tekrar toplanıyor. Skater X Large diğer platformlarda iki bin yirmi yılında çıkış yapmıştı. Geliştiricisi ve yayıncısı Easy Day Studios'tur. Gerçekçi ve etkileyici bir kaykay deneyimi vaat ediyor. Switch'e özel olarak tekrardan çıkış yapıyor. The Lord of the Rings Return to Moria. Moria Cüce Krallığı'na odaklanan Yüzüklerin Efendisi evreninde yeni bir macera. Bilgisayara Ekim ayında çıkış yapmıştı. Oyun beklenildiği gibi çıkmadığını belirtelim. Meraklıları varsa deneyebilirler. Avatar Frontiers of Pandora. Avatar evreninde geçen açık dünya aksiyon oyunu keşif ve savaş öğeleri sunuyor. Far Cry'in değişik bir versiyonuymuş gibi geliyor bana bu. Eğer Avatar'ı seviyorsanız bu oyundan keyif alabilirsiniz. Arizona Sunshine iki. Popüler V R zombi nişancı oyununun devamı. Daha sürükleyici bir ölümcül aksiyon vaat ediyor. Eğlenceli görünüyor, tavsiye ederim. Evil Nun The Broken Mask. Cap Larence ve Carlos Coronado tarafından geliştirilen, Cap Larence ve Feardemic tarafından yayınlanan korku oyunu. Kötü Rahibe'nin ilk bölümünün yeniden yapılandırılmış bir versiyonu ile karşımızdalar.
Lego Brick Tales, Claxton Studios tarafından geliştirilen Thunderful tarafından yayınlanmaktadır. V R kontrollerinin dokunsal doğasından yararlanan, benzersiz Lego deneyimi sunan bir V R bulmaca oyunudur. Eğer çocuğunuz Lego oyunlarını seviyorsa ve V R kullanıyorsa bu oyundan çok eğleneceğini düşünüyorum. Warhammer forty thousand Rogue Trader. Warhammer kırk bin evreninde geçen Owlcat Games tarafından geliştirilen izometrik bir R P G macera oyunudur. İzometrik R P G oyun sevenlerin ve Warhammer evrenine hakimseniz bu oyunu beğeneceğinizi düşünüyorum. The Outer Wilds Archaeologist Edition. Mobius Digital tarafından geliştirilen Annapurna Interactive tarafından yayınlanan uzay keşfi üzerine kurulu iki bin on dokuzun sürpriz hiti aksiyon macera ve bulmaca oyunu D L C dahil Switch'e geliyor. Baldur's Gate üç, Larian Studios tarafından geliştirilen ve yayınlanan R P G strateji oyunu. Bana göre yılın oyunu olan, fazla söze gerek olmayan Baldur's Gate üç, yedi Aralık'ta Xbox platformuna çıkış yapacak. The Day Before. A Fantastic tarafından geliştirilen Mytona, Mytona A Fantastic tarafından yayınlanacaktır. Bu oyun hakkında artık pek fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ekim ayında da bahsetmiştim. Oyun sürekli ertelendi. İsim haklarında telif problemleri yaşadılar. Yapımcının açıklamasına göre yedi Aralık'ta oyunun çıkış yapacağı belirtilmektedir. Artık oyuncular daha oyun çıkmadan o kadar çok hayal kırıklığına uğradılar ki oyun çıkarsa bakarız mantığındalar. Ki ben de öyle düşünüyorum. House Flipper iki, Frozen District ve Empyrean tarafından geliştirilen Frozen District, Playway tarafından yayınlanan ev yenileme ve emlak simülasyon oyununun devamı. Mülk satın al, tadilat yap ve daha sonra kar elde etmek için satış yap. Granblue Fantasy versus. Rising, Arc System Works tarafından geliştirilen Cygames tarafından yayınlanmaktadır. iki bin yirmi üçteki iki nokta beş D dövüş oyununun devamı niteliğinde Japon rol yapma dövüş oyunudur. Granblue Fantasy evreninde geçmektedir. Pokemon Scarlet and Violet Hidden Treasure of Area Zero Part iki, Game Freak tarafından geliştirilen ve The Pokemon Company tarafından yayınlanan rol yapma oyunudur. En son Pokemon oyunları için yeni bir genişleme, yeni içerik ve maceralar ekliyor. Resident Evil dört Remake, Capcom tarafından geliştirilen ve yayınlanan yapım yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde çıkış yapan klasik korku oyununun yeniden yapımı M bir çipi veya daha yenisi olan Apple cihazlarına geliyor. Aralık ayında çıkış yapacak yirmi oyun bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi ki varsınız.